Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Nvidia'nın yeni RTX 3050 ve 3050 Ti laptoplarına bakacağız. Öncesinde Nvidia'nın sunumunda kısa bir pazarlama kısmına göz atalım isterseniz. Nvidia bize burada RTX platformunun en hızlı büyüyen oyun laptopu platformu olduğunu söylüyor. Biz de bu platformun sunduğu bazı avantajların videosunu sizlerle paylaşmıştık hatırlarsanız. Örneğin Dynamic Boost 2.0 videosunu çekmiştik. Dynamic Boost 2.0 nedir? Sistemin sahip olduğu gücü gerektiğinde işlemciye, gerektiğinde ise GPU'ya aktarmasını sağlayan bir akıllı denge sistemi. Yani darboğazın önüne geçmeyi amaçlayan bir sistem. Solda Nvidia'nın büyük bir iddiası var. RTX'in grafiklerdeki yeni standart olduğunu söylüyor. Açıkçası çok da yanlış diyemeyiz. Zira AMD'nin yakın zamanda çıkacak olan RDNA 3 ekran kartları özellikle Ray Tracing performansıyla öne çıkacak ve Ray Tracing oyunlardaki görselliği yeni aşamaya taşıyacak olan teknoloji, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. RTX ise Nvidia'nın kendi Ray Tracing uygulamasına verdiği isim. Burada yakın zamanda piyasaya çıkacak olan yeni RTX laptopları görüyoruz. Razer Blade 15 var, Alienware M15 R5 var. Özellikle R4 vardı hatırlarsınız. Şimdi R5 geliyor, onun yenilenmiş sürümü. Yine MSI GS76, Asus Zephyrus M16'yı görüyoruz. Alt kısımdakiler daha çok içerik üreticilere hitap ediyor. Zaten cihazların üstündeki görselden anlayabiliyoruz. Üstte oyun görselleri varken altta daha çok içerik üretme yazılımlarına dair görseller konumlandırılmış. Mesela burada bir kurgu programını görmekteyiz. Solda da Photoshop'u görüyoruz. Burada gördüğümüz cihazlara ek olarak 140 tane RTX laptopun piyasaya çıkacağını belirtiyor Nvidia ve bunların en ince Max-Q laptoplar olacağını söylüyor. Tabi bunların bazıları stüdyo laptoplar olacak, aşağıda da görünenler gibi. Peki RTX 3050 ve 3050 Ti laptoplar ne sunacak? Öncelikle DLSS ve Ray Tracing desteği devam ediyor. Ray Tracing'i zaten biliyoruz, ışın izleme, DLSS ise yapay zeka destekli kenar düzeltme. Nvidia artık GPU'ların yapay zeka destekli içerik üretmede de kullanılabileceğini söylüyor. Bunun için tabi daha çok yazılımın Nvidia ekran kartlarına destek sunması gerekiyor. Video konferans kısmında da Nvidia'nın RTX Broadcast uygulamasından bahsediliyor. 60 FPS üstü oyunculuktan bahsediyor Nvidia. Tabii ki bunu laptoplar elimize geldiği zaman test edip göreceğiz. Ve önceki nesle göre de iki kat performans artışı vaat ediyor. Bunları da yine test etmemiz gerekecek. Ek olarak fiyat bilgisini görüyoruz. RTX'in artık geniş kitlelere hitap edeceğini belirtiyor Nvidia. Bu bağlamda fiyat 799 dolar artı KDV artı ÖTV diye devam edecek. Nvidia burada artık orta sınıf laptoplarda modern oyunlar için daha fazla performansa ihtiyaç olduğunu belirtiyor. Burada Call of Duty Warzone'u görüyoruz. 1650 Ti ile 60 FPS'ye ulaşmak zor. Outriders'ta benzer şekilde 40 FPS'ye ulaşılamadığını belirtiyor şirket. Tablonun diğer kısmı ise biraz Nvidia pazarlaması. GTX 1650 Ti kullanıyorsanız diyor Ray Tracing'i açamıyorsunuz. Bu bağlamda Control, Watch Dogs Legion veya Minecraft'ta RTX ile oynayamazsınız diyor. Evet, bunu zaten biliyoruz. Peki çözüm ne? Nvidia'nın çözümü RTX destekli 3050 Ti ekran kartı. DLSS'yi de devreye aldığımızda Call of Duty Warzone'da artık 100 FPS'ye yaklaşabildiğimizi belirtiyor.
Benzer şekilde Outriders, Control, Watch Dogs Legion ve Minecraft RTX'te de 60 FPS'nin üstüne çıkabileceğimizi iddia ediyor şirket. Bunları test edip göreceğiz tabii ki. Burada Minecraft RTX'i görüyoruz. Zaten Minecraft RTX videosu yapmıştık. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Gerçekten güzeldi. Minecraft'ın RTX'ini biraz soğuk bulanlar için RTX dünyayı daha da canlandırabiliyor. Nvidia artık dünyanın en popüler oyunlarının da DLSS'ye sahip olduğunu belirtiyor bir sonraki slaytta. Bunların içerisinde dünyanın bir numaralı Battle Royale oyunu Fortnite var. Dünyanın bir numaralı RPG'si Cyberpunk 2077'yi görüyoruz ki bu biraz tartışmalı açıkçası, oyunun ne kadar sorunlu çıktığını hesap edersek. Ve son olarak da dünyanın en çok satan oyunu Minecraft'ın da DLSS desteğine kavuştuğunu belirtiyor şirket. Ek olarak alttaki oyunlarda da DLSS desteği mevcut. Nvidia Reflex de genişlemeye devam ediyor. Reflex nedir? Giriş gecikmesini azaltmayı sağlayan bir teknoloji. Oyundaki tepkiselliğimizi artırmayı amaçlıyor. Bununla ilgili bir video istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Reflex sayesinde örneğin Overwatch'ta artık giriş gecikmesi 24 milisaniyelere kadar düşüyor. Rainbow Six Siege'de 19 milisaniyelere kadar ve Valorant'ta da 23 milisaniyeye kadar düşüyor. Gerçekten düşük değerler. RTX 3050 ve RTX 3050 Ti GPU'larla birlikte de bu teknoloji orta sınıf laptoplara da gelecek. Nvidia yazılım konusunda da güncellemeler yapmış. Broadcast'te gelen güncelleme ile birlikte artık odadaki yankıyı kaldırabildiğimizi belirtiyor şirket. Benzer şekilde eğer videonuzda kumlanma varsa bunu da ortadan kaldırdığını söylüyor. Yine sesteki gürültüleri azaltan filtreler eklenmiş. Buna ek olarak epey bir efekt de yazılıma dahil edilmiş. Bütün bunlar bugün yani 11 Mayıs'ta yayınlanıyor. Peki içerik oluşturucular için ne var? Nvidia Studio laptopların ne olduğundan bahsetmiştik. Burada artık yeni ekran kartları ile birlikte Nvidia 4K videoları 7 kat daha hızlı düzenleyebileceğimizi belirtiyor. Benzer şekilde fotoğraf düzenlemede de 4 katı bir hızlanma olacağını iddia ediyor şirket. Son olarak yapay zeka desteğiyle artık tek tıkla efektler ekleyebilirsiniz diyor. Burada piyasaya yeni çıkacak olan Nvidia RTX Studio laptopları görüyoruz. En üstte HP ZBook Studio mevcut. RTX 3080 ekran kartı ve 16 GB ekran kartı belleği var. Altta Dell XPS 17'yi görüyoruz. Dell'in XPS serisi gerçekten çok iyi. RTX 3060 ekran kartıyla donatılmış ve %100 Adobe RGB renk gamutunu destekleyen HDR ekran ile geliyor. Gerçekten önemli bir nokta. Son olarak Lenovo IdeaPad 5i Pro'da da RTX 3050 olacak. 1440p ekran %100 sRGB destekleyecek. Devasa bir şey değil. Zaten sRGB'yi bütün monitörlerin aşağı yukarı artık %100 oranda desteklemesi gerekiyor. Solda Nvidia önceki nesile göre iki katı bir render performansı artışı göreceğimizi söylüyor. 8K HDR ham video düzenleme yapabileceğimizi belirtiyor. 16 GB'a kadar GPU belleğine erişim sunacağını söylüyor yeni RTX laptopların. Son olarak bu laptopların 1440p ve 4K içerik oluşturuculara uygun seviyede ekranlarla geleceğini söylüyor. Sunumun başında RTX destekli yazılımlar olması gerektiğinden bahsetmiştik. Nvidia şu anda bu yazılımlardan bahsediyor. Örneğin Adobe Photoshop artık yapay zeka desteğiyle dahili GPU'ya göre 35 kat daha hızlı ölçekleme yapabiliyor. Yine Autodesk Arnold veya Blender içinde GPU kullanarak karmaşık bulutlar oluşturabiliyorsunuz. Bunun için Nano VDB kullanabileceğimizi belirtiyor şirket. Nvidia Omniverse'te RTX ile hızlandırılmış 3 boyutlu içerikler üretebileceğimizi belirtiyor firma ve son olarak hem OBS Studio hem de AverMedia yazılımlarına yerleşik Nvidia Broadcast entegrasyonunun geldiğini ekliyor. Şirket bir sonraki slaytta RTX laptopların 75 milyon STEM öğrencisi için uygun olduğunu belirtiyor. STEM nedir? Bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanında öğrenim gören öğrenciler. Düzinelerce mühendislik ve bilim uygulamasını hızlandırma, dünyanın en iyi yapay zeka kütüphanesi artık Windows 10'da, Nvidia Broadcast üzerinden yapay zeka destekli geliştirilmiş uzaktan öğrenme ve son olarak aynı platformda ders çalışın, üretin ve oyun oynayın diyor şirket. Evet, geldik sunumun son sayfasına. Nvidia burada bize bir özet geçmiş. Call of Duty Warzone'da artık RTX'i açıp aynı zamanda DLSS'yi de açarsanız 101 FPS elde edebileceğinizi belirtiyor. RTX 3050 ekran kartlı laptopların artık 799 dolardan başlayacağını ekliyor firma. Ve son olarak bu laptopların artık oyunculuğun ötesine geçtiğini ve hem içerik oluşturucular hem de yayıncılar tarafından kullanılabileceğini belirtiyor şirket. Evet, bugün sizlerle birlikte Nvidia'nın RTX 3050 ve 3050 Ti laptop sunumuna baktık. Bir başka videoda bu laptopları test ederken görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.